Aklımızdan geçenlerle ağzımızdan dökülenler ne kadar farklıdır. Korkularımız, komplekslerimiz, düşündüklerimizi söylememize engel olur. Buyurun, size romantik bir gecede konuşulanlar ve düşünülenler.
Ay bu adamı da kaybetmekten çok korkuyorum. Bütün arkadaşlarım evlendi. Ben kız kurusu kulesi gibi öyle kaldım. Daha yatmadım adamla. Yatsan motor diyorlar, yatmasan frijit. Harika bir geceydi, teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim eve gidip bir kahve içelim mi?
Ee, kahve.
Hı? Taptaze Türk kahvesi var evde.
Hmm, bu gece biraz geç oldu. Başka bir zaman yapsak?
Şansıma tüküreyim arkadaş ya. Bir aydır kızla çıkıyoruz, bir eve atamadım. Ya ne zaman şey edeceğiz ben anlamadım ki. Bütün gece verimkar bakışlar attı. Şimdi saat geç oldu diyor. Acayip kontak oldum ha. Hadi kırma beni. Sadece bir kahve içeceğiz. Ha?
Aslında o kadar çok istiyorum ki vahşice sevişmeyi onunla. Onunla her çıkmadan evvel mutlaka içime eskimiş lastikli annemin eski donlarından giyiyorum. Ki arzularıma gem uğramaz da onunla sevişmek istersem tiksinç iç çamaşırlarım aklıma gelsin, vazgeçeyim diye. Ama annemin donu acaba tutar mı beni bu gece? Ay. Eğer arzularıma gem uğramaz da şak diye soyunursam maymun olurum vallahi. Ee, yok canım, bu sefer gerçekten olmaz ama başka bir zaman mutlaka gelmek istiyorum. Nerede yaşadığını görmek istiyorum zaten.
Senin en çok neyini seviyorum biliyor musun?
<laughs> Yo, bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> O kadar çok sevdiğim yanın var ki.
Anlıyorsun beni değil mi? Kızma bana.
Anlıyorum, anlıyorum ya anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Ne anlayacağım lan, ne anlayacağım? Bir aydır çıkıyoruz, ne bulsa yiyor, ne bulsa içiyor. Başlayacağım bu kariyer teriyer sahibi kadınlara ha. En sonunda açacağım bir telefon, bir Olga, bir Helga, bir Svetlana, o olacak. Hadi be, gelseydin biraz takılırdık beraber. İnat etme. Bu gece eve yalnız girmek istemedim nedense. Bir kahve içeriz karşılıklı, sohbet ederiz biraz. Ondan sonra ben seni evine bırakırım, söz.
Ay, acaba bu yatma işini ertelemeyi fazla mı abarttım? Ya sıkılırsa? Ya soğursa benden? Ya başka kadına giderse? Ortalık motor kaynıyor. Ne gudubet kadınlar, ne taş gibi adamları oturttu nikah masasına. Ben hepsini elimden kaçırıyorum. E, istersen yürüyelim, sohbet edelim hemen eve gitmek istemiyorsan.
Yok ya, yok mühim değil. Dert değil, kalsın. <laughs> Aklı sıra zor kadın ayağına yatıp kendine kul köle edecek beni. <laughs> Kaçın kurasıyız biz. Güvenini kazanmam lazım.
Yok ya, sen beni yanlış anladın. Ben ona içerledim aslında. Yani bak, benim için cinsellik ikinci planda gelir ya. Ben senin beynini seviyorum. O sohbetini seviyorum. Sıcaklığını seviyorum. Hem ya ben öyle hemen yatamam ki. Lanet olsun, seçici herifin tekiyimdir ben ya.
Beynimi mi seviyorsun?
Evet kızım ya, hala anlamadın mı? Ben senin beyin kıvrımlarının hastasıyım. Ya yatacak olsam tamam mı? Bir telefona bakar, standby konumunda bekleyen o kadar çok karı var ki. Hepsi tahakkuzda. Samimi söylüyorum ya.
Ay, G-string'imi giyseydim keşke. Annemin donuyla da yatamam ki. Gerçekten beynimi mi seviyor acaba? Ay, çok tatlısın biliyor musun?
Anam inandı lan. Sabahtan beri keşke bu yolu kullansaydım hep. Tabii kızım ya, senin sohbetin o kadar leziz, o kadar kıvamlı, o kadar özel ki. Ben bayılıyorum seninle beyin fırtınası yapmaya. Hakikaten.
İnanma kızım, inanma. Sen kimlerle ne beyin fırtınaları, hortumları yaşadın. Beyin fırtınası yapıp yapıp gidip aptal sarışınlarla evlenir bunlar. Beynimi seviyormuş. Hiç inandırıcı değil. Beyin mıncıklanamaz ki. Yoksa iktidarsız mı bu da? Geçen sene Bodrum'da tanıştığım adam da öyleydi. Çenesine vurmuştu. Paso konuşuyordu. Bilim, ezoterik, sanat, metafizik. Ay bu da çenesine vuranlardan. Yani e, seks senin için öyle dominant bir şey değil. Yani olsa da olur, olmasa. Hatta olmasa daha mı iyi olur?
Evet tatlım ya, yemişim cinselliği. Cinsellik nedir ya? Sonuçta hormonal bir hadise. Bunu böyle çok egzantrik bir şeymiş gibi yapıp böyle abazanlar gibi çok kafaya takmaya gerek yok. Bak ben sana bir şey söyleyeyim kızım. Hayatta seks her şey değildir.
Resmen gay bu ya. Zaten kimle beraber olsam ya gay çıkıyor ya evli. Bir aydır bunu noşla boşuna vakit mi harcadım ben? Fitness salonlarında, İngilizce tango kurslarında bekar erkek aramaktan bıktım. Medyumlara, falcılara ne zaman evleneceğim diye para akıtmaktan helak oldum. Allah'ım bu mudur yani bana uygun gördüğün kısmet? Yok yok, dan diye soracağım. Bir şey soracağım. Gay misin sen?
Oha! Hay, yani bile kibarlığı bir kenara bırakıp sana çüş demek isterim. Ne geyi kızım, ne geyi? Ben erkekliğin kitabını yazmış, zirvesine çıkmış, ondan sonra zirve çok yalnız diye aşağıya inmiş bir adamım. Benim benim evimde tavucu sevişme teknikleri üzerine uluslararası sertifikam var. Gel göstereyim sana eve gay miyim değil miyim? Bir eve atsam göstereceğim Hanya'yı, Konya'yı, Pandispanya'yı ama...
<laughs> Şaka yaptım ya. Hemen alınma canım, şaka yaptım.
Ama...
Taocu sevişme ne ya? Ya yıllardır duyarım, herkes de biliyorum der ama kimseden bir icraatını görmedik. E madem istiyorsun hadi gidip bir kahve içelim bari. Evini görmem de fayda var. Evi nasıl döşenmiş, banyodaki diş fırçası sayısından falan evli mi değil mi onu anlarım. Görmekte fayda var. Hadi gel gidelim.
Aşkım çok süründürdün ama ya.
Araban nerede?
Arabayı almadım, taksiyle gideriz. Şimdi geçer bir tane. Maşallah amortisörler de taş gibi. Organik mi acaba? Hayır, memeler organik mi diye de direkt sorulmaz ki. Aşkım üşümüyor musun? Kapatsana göğüslerini. Bak ben kıskanç adamımdır ha.
Ay saçmalama canım. Ay adamı tahrik edeceğim diye ben de mamografiye girer gibi açmışım.
Heh, geliyor bir taksi.
Ay İnşallah eve gittiğim zaman kendime hakim olabilirim. Yok yok. Kontrollü kadınımdır ben. <laughs> Çok güzel öpüyorsun.
Sen de sen de sen de. Çok sıcaksın. Bir dakika. Doğru mu bu yaptığımız? İlk yatışta aşka inanır mısın sen?
İlk bakışta değil miydi o?
Yatış bakış aynı şey. Ben senin gözlerinle, beyninle, her şeyinle sevişirim.
E hadi aç kapıyı artık.
Hadi şimdi bir dakika. Dur. Anahtar yok.
Ne?
A- anahtarı bulamıyorum.
Nasıl yani?
Bir dakika dur, adam gibi arayayım şu ceplerimi bir dakika. Yok, anahtar yok. Hay böyle şansın anasını avradını düz havada eşekler kovalasın ya. Ya aşkım kusura bakma, senin yanında da ağzımı bozdum ama çok gerildim ya.
Yo yo, zamanında yapılmış, zekice kurgulanmış küfürlere bayılırım ben.
Sen mükemmel bir kadınsın.
Ee, ne olacak şimdi?
Bir dakika, zihnimi çalıştırıyorum.
<laughs> Zihin gücüyle mi açacaksın? Ne çalıştırıyorsun?
Nöbetçi çilingir var mıdır?
Oo.
O, o da otele gidelim.
Aa, daha neler?
Ya ne olacak, ne fark eder?
Olmaz öyle şey. Kendimi çok kötü hissederim ben. Yok yok. En iyisi ben eve gideyim.
Dur hayatım, hayatım dur, nereye gidiyorsun? Halledeceğim ben, halledeceğim. Bir dakika, düşünme bir fırsat ver. Tamam buldum. Hemen aşağı inip ben Musallat'ı buluyorum, tamam mı?
Musallat mı?
Musallat bizim kapıcı. Karısı bana temizliğe geliyor, onda anahtar var.
Üf, iyi tamam hadi git git.
Sen şimdi şu üfleme. Burada dur, tamam mı? Hiçbir yere ayrılma. Hadi. Tamam hallettim.
Ee, anahtar nerede?
Anahtar yok.
Ee?
E, Musallat Çilingir'in evine gitti. Çilingir'in evi yakınmış, köşedeymiş, hemen Çilingir'i alıp gelecek.
Ay çilingiri mi bekleyeceğiz?
Evet, Çilingir'i bekleyeceğiz ama zamanımızı çok iyi değerlendirebiliriz, öyle değil mi bebeğim ha? Kontrolden çıkıyorum senin yanındayken.
Ay ben de. Ay ne kadar hoş adam. Evli ya da gay olmadığı kesin. Ya ıssız adamsa? Ay ya seviştikten sonra hemen kalkıp banyoya giderse? Nefret ederim öyle kalkıp hemen banyoya gidenlerden. Ne öyle iğrenmiş gibi.
Çok tatlısın, hayatımın her anını seninle geçirmek istiyorum. Her anını, hiçbir anımız ayrı geçmesin istiyorum. Seviştikten sonra ben bunu hemen postalarım eve. İnşallah böyle beraber yatalım falan budalası değildir. Çünkü ondan sonra sabah kahvaltı mahvaltı falan hiç öyle sabah seremonisi çekemem yani.
Ay, seviştikten sonra onunla mı uyusam acaba? Yalnız ben de nezle olmuş eşek gibi horlarım. Ya duyar da beni Sıtkı sıyrılırsa? Ay, nerede kaldı bu çilingir acaba?
Şimdi gelir, şimdi gelir. Ne kadar güzel kokuyor. Ah, çok güzel kokuyorsun, çok güzel kokuyorsun ya. Bir koku var evet, bir koku var. Tam ne olduğunu anlamadım ama bir koku var. Ay inşallah hijyendir bu ya. Bütün arkadaşlarım herpes oldu. Mantar falan kapmasan bari. Ama neyse atın ölümü arpadan olsun. Çok güzel kokuyorsun. Uçuruyorsun beni. Ay.
Ne oluyor?
Karıcığım sen tatilden erken mi döndün? İyi ki erken döndün.
Allah cezanı versin. Bir de böyle fevri danalar gibi kapı önlerinde ha?
Bak. Yok hayır kuzenim tanışmamışsın Eda.
Hani bekardın sen?
Ama ah!